Güzel bir hafta sonu diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, yeni aylar, dolunaylar peş peşe geliyor. Evet, önümüzdeki çarşamba günü tekrardan temel seviye Uranyen Astroloji eğitimi başlıyor. Ben Uranyen Astroloji ile ilgili çok merak edilen ve sürekli aldığım soruları yanıtlamak istiyorum. Bunun için bir canlı yayın yapayım dedim. Nasılsınız? İyisiniz? Evet. Şimdi 7. dönem temel seviye Uranyen Astroloji eğitimi çarşamba günü başlıyor. Temel seviye klasik astroloji eğitimi olanlar bu eğitime katılabilirler. Ama mutlaka en azından bir temel seviye astroloji eğitimi gerekiyor. Klasik olabilir, karma olabilir, hiç fark etmez. Peki, Uranyen astroloji öğrenmek size neden gerekli? Zaten klasik biliyorsunuz. Uranyen'i ne yapayım diyeceksin. <laughs> Evet, şimdi daha öncelerinde işte Uranyen astroloji ile alakalı eğitime başlamadan önce işte spesifik yorumlar, nokta atışlı yorumlar falan deyince açıkçası ilgimi çekmişti. Yani birazcık açıkçası abartılı bulmuştum yani nasıl bu kadara kadar oluyor diye. <laughs> Sonuçta sembolleri okuyoruz değil mi? Yani bu öngörüler bizim bu gezegenleri, burçları, açıları, gökyüzünü incelememizle öngörüleri yapabiliyoruz. Sonuçta nasıl bu kadar spesifik şey nerede diye düşünüyordum. Sonra eğitime başladıktan sonra gerçekten yani evet dedim. Artık bu kadar da mı, bu kadar da olur mu kısmına geliyoruz. Ve ben de şimdi aynı şeyleri sizlere söylüyorum. Öğrenciler de böyle tabii ki ilk önce bir bu kadar da olur muyla başlıyorlar. Zaman geçtikçe evet hocam ya bu kadar da olur mu diyorlar. Evet, biz şimdi Uranyen astrolojide 8 tane transneptünyeni kullanıyoruz. Bunun yanında yaklaşık 65 tane asteroidleri öğreniyoruz. Asteroidler çok çok fazla da hani en çok böyle bize detaylı bilgileri verebilecek, spesifik sorulara cevap verilebilecek asteroidler 65 tane. Yoksa bu sayıyı çok fazlaya çıkarabiliyorsunuz. Yüzlerce bakabilirsiniz yani. Ve orta noktalar. Ve burada bizim her zaman söylediğim gibi hani yeni duyanlar için açıkçası tekrar ifade etmek istiyorum. Klasik astrolojide biz 5 temel açıyı kullanıyoruz ya. İşte 90'lık haritaya çevirdiğimiz zaman, yani Uranyen'e baktığımız zaman bu 5 temel açının yanında 45'lik ve 135'lik açıları da görebiliyoruz. Bunlar da eylem açısı olduğu için işte eylem zamanlarını çok daha Net bir şekilde öngörüde bulunabiliyoruz. Ve bunun yanında güzel olan şu, bir kere çok pratik bir şekilde haritaya bakabiliyorsunuz. Bütün öncü sabit, bütün kavuşum kare karşıtları aynı noktada görüyorsunuz. Ve aynı zamanda da bu 5 temel açıyla birlikte o 45'lik, 135'lik ve 22,5'luk o gerilim açılarını da bunlarla birlikte görüyorsunuz. Muazzam yorumlar ortaya çıkıyor. Evet, ben merak edenler için bir workshop hazırladım. Tam olarak zamanı belli değil. 1-2 gün içerisinde bu workshop'u yapacağım. Harita üzerinde göstereceğim bilmeyenler için. Ve ondan sonra çarşamba günü temel seviyemiz başlıyor. Evet, bu tanıtım workshop'una katılmak için de 0535 034 26 76 numaralı telefondan isim soyad yazıyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka en azından bir temel seviye astroloji bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Ve bu ücretsiz tanıtım workshop'una, atölyesine katılabiliyorsunuz. Hatta böyle bir WhatsApp gruplarım var. Bütün ücretsiz yaptığım workshoplardan, atölye çalışmalarından bu WhatsApp grubunda haberdar olabiliyorsunuz. Aynı zamanda linkleri de orada paylaşıyorum. Evet, 1-2 gün içerisinde bunu yapacağım. Dediğim gibi şimdiden isim soyad yazıp o workshop WhatsApp grubuna katılabilirsiniz. Evet, temel seviye eğitimi bitmemiş. Tamam. Yok, yani bitecek. Yani 360'lık bir haritayı çok rahatlıkla okuyabiliyor olacaksınız. Ama şu an için öngörü istemiyorum. Hani yok işte solar return, progress, solar arc. Onlar temel seviyede bize lazım değil. Ama tabii ki temel seviye Uranyen'e devam ederken ileri seviyede klasik eğitiminizi ihmal etmiyorsunuz. Çünkü yani ileri seviye Uranyen'i öğrenebilmek için solar arc, progress bunları da bilmeniz gerekiyor. Evet, sorunuz var mıydı? 9 ay sürüyor temel seviye. Temel seviyede bir kere derslere canlı katılım bekliyorum. Bu benim için çok önemli. Canlı katılım yapanlar ileri seviyeye direkt geçebiliyorlar. Ama derslere canlı katılmayanlar, zaman zaman video izleyenler, onlar ileri seviye geçmek için bir sözlü sınava tabi olmaları gerekiyor. <laughs> Sınav stresini yaşayacaklar mecburen. O yüzden derslere katılım çok önemli. Dersler saat 21'de başlıyor. Yaklaşık 1,5, yaklaşık değil de 1,5 saat sürüyor. 1,5 saatin sonunda yorumları açıyoruz, soruları açıyoruz. İstediğiniz kadar soru sorabiliyorsunuz. Bu arada güzel olan bir şey var.
Ben asistan kullanmıyorum. Yani bütün öğrencilerimle birebir iletişim halindeyim. Daha çok WhatsApp üzerinden. Telefonum 7/24 WhatsApp mesajlarınız için açık. Her zaman söylüyorum, gece 3'te 5'te bile aklınıza bir şey takıldı sorabilirsiniz. Çünkü telefonumun sesi kısık olduğu için beni rahatsız etmiyor. Ama telefonuma her baktığımda hem WhatsApp mesajlarına dönüyorum hem de benimle görüşmek isteyenler olursa oradan yazıyorlar bana. Müsait olduğum ilk zamanda geri dönüş yapıyorum. Böylelikle ulaşılması en kolay eğitmenlerden biri olduğumu düşünüyorum. <laughs> Bu da hem öğrencilerimi çok mutlu ediyor hem beni çok mutlu ediyor iletişimde olmak. Evet, sorunuz var mıydı? Bu arada güzel bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki bir kişinin doğum saati belli değil. Uranyen prensipte haritaya bakabiliyorsunuz. Çünkü biz Uranyen prensipte ev sistemi kullanmıyoruz. Ev sistemi kullanmayınca da kişinin haritasına, yani ASC ile MC'yi çıkartıyoruz olayın içinden ve kişi hangi gün doğduysa o günün haritasını açarak doğum haritasını çok rahat üzerine yeni ay, dolunay, tutulmalar koyup kişi hakkında öngörüde bulunabiliyoruz. Natal harita öngörüsü de yapabiliyoruz tabii ki. Ne kadar güzel değil mi? İlle de böyle doğum saati bilmesi gerekiyor diye bir şey yok. Yani vardır size böyle başvuranlar, danışmanlık almak istiyorum ama doğum saatimi bilmiyorum. Tabii ki rektifikasyon da öğretiyoruz. Uranyen prensibin, temel Uranyen'in 9 aylık eğitimin son bir ayında da rektifikasyon öğreniyoruz. Evet, ileri seviye eğitimim ne zaman başlıyor? Şu anda mevcut olan bir tane eğitim var. Fakat temel seviye bitmeden ileri seviyeye geçemiyorsunuz. Temel seviye şart. İlerisi yani temel Uranyen'i bilmeniz gerekiyor. Bazen şöyle bir sorular alıyorum. İşte hocam ben Uranyen asteroidleri biliyorum. Transneptünyenleri de öğrendim. Beni ileri seviye alır mısınız? Hayır, temel seviye sadece bunlar değil. Biz temel seviyede orta noktaları öğreniyoruz. Diyeceksiniz ki biz klasikte de orta nokta biliyoruz ama Uranyen prensibin orta noktaları farklı. Orada bir takım açı kalıplarımız var. Onları öğreniyoruz. Onları iyice okumayı öğreniyoruz ki çünkü ileri seviye bambaşka. Yani şöyle söyleyeyim, ileri seviye tam bir rüya. Rüya. <laughs> Şimdi ben dersi anlatıyorum, anlatıyorum. Sonra öğrencilere diyorum ki nasıl diyorum, anlattığım kadar var mıymış diyorum. <laughs> Gerçekten abartı değil. Dersler çok keyifli geçiyor. Yani böyle bir sonraki haftayı iple çekiyoruz. Ben de öyle tabii ki. Çünkü neden? Ben de çok zevk alıyorum. Çünkü bir kere dersleri öğrencilerin haritası üzerinden işliyoruz. Sizlerin haritaları üzerinden ben de değişik değişik haritalar, değişik hayatlar, hayat hikayeleri görüyorum. Sizlerle birlikte böylelikle dersi bu şekilde işlemiş oluyoruz. Bu arada harita yorumlarını sadece ben yapıyorum. Kimse kimsenin haritası üzerinde herhangi bir yorum yapmıyor. Bu da çok önemli bir şey bence. Çünkü yanlış söylenen bir şey kişinin bilinçaltında olumsuz kodlama yapabiliyor. Bu da benim için çok önemli olduğundan yorumları ben yapıyorum. Evet arkadaşlar. 0535 034 26 76. Bu arada www.bernamuldur.com web sitemden de bütün eğitimin, temel seviyenin, ileri seviyenin bütün açıklamalı müfredatını da öğrenebilirsiniz. Eğitim sonunda CardCert sertifikası alıyorsunuz. CardCert sertifikası uluslararası geçerliliği olan bir sertifikadır. Bunu da belirtmek istiyorum. Temel seviyeyi de bitirdiğinizde alıyorsunuz, ileri seviyeyi de bitirdiğinizde alıyorsunuz. Ama tabii ki eğitimi tamamlamanız gerekiyor. Evet, herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Bu arada WhatsApp ön kayıt da olabilirsiniz. Kesin kayıtlar da devam ediyor. WhatsApp grubuna kaydolabilirsiniz. Hatta yarın akşam saat 17'de WhatsApp grubuna kaydolan, yani eğitimle alakalı eğitim almak için kaydolan öğrencilerle güzel bir tanışma toplantısı yapacağız. Evet. Herkese hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar.